Evet, merhaba. Demin tam tek bir kayıt yapmak istiyordum ama başaramadım arkadaşlar. Neyse iki video haline geldi bu. Şimdi enformel istihdam ve kayıt dışı çalışma ve bunun yanı sıra ücretsiz aile işçiliği konusunda Türkiye'deki verilere bakacaktık. Onlara bakıyorduk. Şimdi geçen haftaki videodan hatırlarsanız, slaytlarınızda baktığınızda da hatırlayacaksınız aslında. İşteki duruma göre kadınlar ne tür işlerde çalışıyor diye bakmıştık. Hani bunlar ücretli maaşlı olabilir, kendi hesabına çalışma, işveren ya da ücretsiz aile işçisi olabiliyordu. Ve bu istihdamın kayıtlılık ve kayıt dışılık durumuna bakmıştık. Oradaki veriler gayet güncel, 2018'i de kapsıyor. Türkiye'de demin de söyledim aslında, ücretsiz aile işçiliği kadınlar arasında çok yaygın ve istihdamda kadınların kayıt dışı çalışması yüksek. İşte kadın istihdamının 1/3'ünden biraz fazlası aslında kayıt dışı olarak gerçekleşiyor. Şimdi ILO'nun tanımlamaları bizim için önemli çünkü o ILO'nun yaptığı tanımlar iş gücü piyasasındaki verilerin uluslararası kriterlerini de koyuyor. Şimdi ILO'ya göre ücretsiz aile işçiliği kendi hesabına çalışmayla birlikte aslında kırılgan istihdam biçimi olarak tanımlanıyor. Çünkü bu iki çalışma biçimi de aslında çok marjinal çalışma biçimleri ve o bizim işte bildiğimiz genel bağımsız, ücretli maaşlı çalışmaya benzer bir çalışma biçimi değil. İşte kendi hesabına çalışmaya örnek verecek olursak, hani kadınların kendi evden yaptıkları faaliyetler olabilir bunlar. Ne bileyim işte başkaları için yemek pişiriyor olabilirsiniz ya da işte evinizde hazırladığınız şeyleri pazarda satıyor olabilirsiniz. Bu tür daha çok marjinal gelir kalemlerini oluşturacak faaliyetler aslında bunlar ve kırılgan istihdam olarak tanımlanıyor. Bir de bu kırılgan istihdam, yani hem ücretsiz aile işçiliği hem de ne diyelim kendi hesabına çalışmayı kırılgan istihdam olarak görüyor ama bunun üzerine bir de enformel çalışanlar var değil mi? Hiçbir sosyal güvencesi olmayan, düzensiz çalışma, düzensiz ücret alanlar, iş garantisi olmayanlar, geçici güvencesiz işlerde çalışanlar da aslında bu kırılgan istihdamın bir parçası.
diyebiliriz. Ve kadın istihdamı arasında bu tür çalışma biçimlerinin yaygın olduğunu aslında geçen haftaki verimizde gördük. Ve 2016 verisi, size derslerde bir slaytta göstermiştim eğer onu hatırlarsanız. 2016 verisi kadınların %44'ünün Türkiye'de güvenceden yoksun biçimde çalıştığını gösteriyordu. Erkeklerde ise bu oran %30'larda kalmaktaydı. Evet, genel olarak mevzumuz bu. Enformel ve ücretsiz aile işçiliği olarak bakarsak duruma. Şimdi bir sonraki konumuz aslında iş gücü piyasasında ayrışma. Bunun üzerinde durduk ama bugün biraz verilerle bundan bahsetmek istiyorum. İşte kadın işi erkek işi olarak ayrılması işlerin, örneğin otomobil ve petrol sektörünün erkek yoğunluklu sektörlerken tekstil, hazır giyim gibi sektörlerin de aslında kadın sektör olarak tanımlanması bize neyi gösteriyordu? Yatay bir ayrışma olduğunu, sektör temelli bir ayrışma olduğunu gösteriyordu. Yine bunun yanı sıra bir de dikey ayrışmadan bahsetmiştik. O bizim meşhur cam tavan. Kadınların aslında çalıştıkları işlerde ne olamaması, idareci ya da yönetici pozisyonlara gelememesi ne ifade ediyordu. Bu da aslında çok güzel bir kavram, cam tavan meselesi, ama bunu birazcık şey gibi de düşüneceğiz aslında. Kadınlar üst kademelerde yer alamıyor. Daha çok işte basit, rutin, düşük düzeyli, sadece gelir açısından değil ama prestij açısından da düşük düzeyli işlerde yoğunlaşıyorları anlamamız gerekiyor bir taraftan. Ve bunun sadece hani şeyde değil, kadın ağırlıklı sektörlerde de kadınların yönetici pozisyonlara gelemediklerinden bahsetmiştik. Ve bunun yarattığı en önemli eşitsizliklerden ya da ayrımcılıklardan bir tanesi aslında erkeklerin daha prestijli işlere sahip olurken kadınların da daha düşük statülü işlere sahip olması ya da orada yoğunlaşması aslında. Yani bu iş bölümü, hani o evde, ev içinde ve ev dışındaki o basit iş bölümünün iş gücü piyasasında nasıl bir versiyonu olduğunu görebiliriz aslında buradan, değil mi? Erkekler daha üst düzeydeki profesyonel işlerde yoğunlaşırken kadınlar da daha alt ve basit işler dediğimiz daha düşük prestijli işlerde çalışıyor.
Şimdi burada Türkiye'den örnekler var. Onlara bakalım. 2000'li yılların başından Türkiye'de 2000'lerden beri aslında çok uzun yıllardır tabii ki kadın istihdamı için en önemli sektörlerden bir tanesi tarım sektörü ve kadın ağırlıklı bir sektör. Bu sektör istihdam açısından bakıldığında da öyle. Bunun yanı sıra aslında sanayide nerede duruyor kadınlar diye baktığımızda da daha çok gıda, giyim ve tekstil gibi 3 tane temel sektör var. Ama bu sektörlerin belirleyici özelliği ise aslında bunların emek yoğun sektörler olması ve zaman zaman da aslında enformel çalışmanın da yaygın olduğu sektörler olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin tekstil sektöründe Türkiye'de kaç kişinin çalıştığını hala bilmiyoruz. Çünkü neden? Tekstil derken aslında giyim sektöründen de sektörünü de kastediyorum. Çünkü kayıtlı istihdamın herhalde 2 katı kadar da kayıt dışı istihdam var tekstil sektöründe. Türkiye için çok önemli bir sektör. Ama maalesef hiç kimse bu sektörde kaç kişinin çalıştığına ilişkin en ufak bir fikri yok. Şimdi bu üç sektör aslında gıda, giyim, ne dedik? Gıda, giyim, tekstil. Bu üç sektör aslında bir taraftan da baktığımızda kendi yapısı içinde küçük ölçekli işletmelere doğru inen bir yapısı olduğundan bahsedebiliriz kesinlikle. Çünkü özellikle giyim sektörü işte ev eksenli çalışmayı, atölye bazlı çalışmayı daha mümkün kılan sektörler bir taraftan. Ama aynı şeyi demir çelik endüstrisinde ya da otomotiv endüstrisinde yapamazsınız. Oradaki çalışma dinamikleri farklı. Ve onların yapısının daha büyük, entegre, formel işletmelerde gerçekleştirildiğini biliyoruz. Mesela bu ayrışmaya baktığımızda verebileceğimiz bir diğer örnek de inşaat sektörü, değil mi? Kadınların hemen hemen hiç demeyelim ama çok az istihdam edildiği bir sektör olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sektörel ayrışma ya da iş gücü piyasasında ayrışma olarak ifade edebileceğimiz şeyler ve veriler böyle. Slaytlarınızdaki bilgileri detaylıca okursunuz. Onun dışında ücret açığı. Şimdi son yıllarda özellikle Birleşmiş Milletler kurumlarının, organizasyonlarının toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda en yaygın olarak tartıştıkları alanlardan bir tanesi ücret açığı meselesi. Şimdi bu çünkü özellikle son yıllardaki veriler bize şeyi işaret ediyor. Tam kadın istihdamı konusunda önemli bir mesafe alındı birçok ülkede. İşte kadınlar da artık yüksek oranlarda hem eğitime hem de istihdama katılıyor. O alandaki eşitsizliklerin önemli bir kısmını bazı ülkeler için hafifletmiş olabiliriz. Ama hala yok edilemeyen temel sorunlardan bir tanesi de bu. Kadınlar ve erkekler arasında hem gelir hem de ücretler arasında temel bir açığın olduğunu gösteriyor veriler bize. Şimdi kadınların iş gücü piyasasındaki konumuna baktığımızda aslında ne dedik? Daha altlardaki işlerde yoğunlaşıyorlar. Bu aslında bir gelir açığı yaratıyor zaten, değil mi? Kadınların işte emek yoğun işlerde daha düşük ücretli ve enformelliği yaygın olan işlerde ağırlıklı olarak çalışması bu işten elde edilen geliri de otomatikman ne yapıyor? Düşürüyor. Şimdi bu zaten kadın ve erkek arasında farklı farklı nitelikteki işlere sahip olmaktan kaynaklanan bir gelir farkı olduğunu biliyoruz. Yani bu sektörlerin yapısına baktığımızda, istihdamın yapısına baktığımızda da anlayabileceğimiz bir şey ama şimdi şöyle bir başka bir problem ortaya çıkıyor. Özellikle ücret açığı meselesinde. Örneğin profesyonel mesleklerde aynı niteliğe sahip kadın ve erkek arasında aynı işi yapan kadın ve erkek arasında da ücret farklılıkları ortaya çıkıyor. İşte kadın avukata gidiyorsun diyelim ki işte belli bir ücret veriyorsun ama bu erkek avukat olunca başka bir meseleye dönüşüyor. İşte burada örnekler var, muhasebe var, bilgisayar programcılığı var, mühendislik gibi alanlar var. Hala bu alanlarda da bu farkın kapanmadığına ilişkin çok güçlü veriler var. Mesleki temelli ayrışma, mesleklerin ayrılma biçimleri, ödemeler sistemindeki yapısal faktörler ve aslında zayıf pazarlık güçleri bu tür eşitsizliklere neden olabiliyor. Mesela diyelim ki bir işletmede aynı işi yapan muhasebe elemanı olsun. İşte biri erkek, biri kadın. Muhtemelen o ikisi arasında minik bir fark vardır. Bazen bu yani yapılan işlerde yaratılan farklılıkların da çok aslında nasıl diyelim İşin özüne ilişkin olmadığını da biliyoruz. Yani böyle bir ayrımcılık ya da farklılık yaratmak için yaratılmış farklılıklar olduğunu da görebiliyoruz. Örneğin ben tekstil konusunu çalışırken oradaki bir tane çalışan şey demişti, işte erkeklere daha zor işleri veriyoruz gibi yapıyorlar. İşte yaka dikmek, gömlek cebi dikmek, işte tekstilde daha zor işmiş gibi görünüyor. O işler sürekli erkeklere veriliyor. Bu aslında aynı zamanda şeyi de haklı gösteriyor. İşte biz erkeklere birazcık daha fazla ücret veriyoruz ama aynı görüşmecim bana şey de dedi. Aslında o işi ben de yapabilirim ama bana hiçbir zaman o işleri vermiyorlar. Onun için aslında böyle çok da yapısal olmayan farklılıklar yaratılıp kadın ve erkek arasında bir ayrımcılığın toplumsal olarak desteklendiğini de görüyoruz. Şimdi burada Türkiye'de örnekler var. Bunlara bakarsınız. Şimdi bunların çoğu eski veriler. Ve bu konuda aslında yani Türkiye'de iş gücü piyasasında ücret açığının ne olduğuna ilişkin elimizde çok sağlam veriler yok. Ama son 1,5-2 yıldır güzel araştırmalar yapılıyor. Orada da özellikle anne olduktan sonra kadınların iş gücü piyasasında karşılaştıkları ücret ayrımcılığının çok daha yükseldiğine ilişkin veriler var. Siz yine bu slayttaki verilere bakarsınız. Evet, burada bir gelir farklılığına ilişkin bir araştırma var. Meltem Dayıoğlu ve Cem Başlevent'in araştırması. Bizim edit ettiğimiz bir kitapta yayınlandı bu makale. Türkiye'de kadınların ortalama 2012 verisi bu. Türkiye'de kadınların ortalama yıllık kazancı erkeklerin kazancının yaklaşık %55'i kadar. Yani aslında %45 daha az kazanıyor erkekler. Ve kadınların yaklaşık %63'ü kişisel bir gelir elde etmezken bu oran erkeklerde 5.5. Yani hiç kendi geliri olmayan kadınlar Türkiye'deki yaşayan kadınların yarısından fazla, %63 bu epey yüksek bir rakam. Kadınlarda kişisel gelire ulaşma olasılığının bu denli düşük olması bir yanda iş gücüne düşük katılım oranı, öte yandan kırılgan istihdam oranının yüksekliğiyle açıklanabilir diye notumuz var Dayıoğlu ve Başlevent'ten. Şimdi yarı zamanlı ve geçici güvencesiz atipik işler var. Bunlarla ilgili konuştuk aslında. Atipik iş dediğimiz güvencesiz, kırılgan istihdam biçimleri, yarı zamanlı çalışma. Çalışıyorsunuz ama Bu yaptığınız iş size bir koruma sağlamıyor. İşte ne bileyim, patronun kafası atar, yarın sizi işten atabilir. Ev eksenli işler, ev hizmetleri, çocuk bakım hizmetleri, işte gündelikçi olarak çalışma ve esnek çalışma, işte ne bileyim siz bir diyelim ki bir lokanta için çalışıyorsunuz ama sürekli sizi istihdam etmek istemiyorlar. Diyorlar ki işte tatillerde, bayramlarda işler çok yoğun, biz sizi o zaman çağıralım. Bu zero hour contract dedikleri bir şey işte. Ve son dönemde biraz şey olarak da yaygınlaşan bu freelance çalışma dediğimiz aslında profesyonellerin hiçbir şirkete bağlı kalmadan evden çalışması olarak da görülen çalışma biçimleri ni kapsıyor. Yarı zamanlı, geçici ve güvencesiz atipik işler aslında bizim bütün meselemiz bu. Koruma sağlamayan, formel olabilir, işiniz formel olabilir, size sigorta sağlıyor olabilir ama bu o tip, o işin kırılgan olmadığı anlamına gelmiyor. Şimdi son slaytımız yine kadın girişimciliğiyle ilgili. Türkiye'de ve dünyada aslında kadın girişimciliği çok uzun yıllardır yoksullukla mücadele etme adına desteklenen önemli bir ne diyelim sosyal politika aracı haline geldi. İşte biz kadınları girişimci yaparsak haneleri yoksulluktan kurtarırız gibi bir tartışma var. Fakat bu kadın girişimciliğinin hangi alanlarda desteklendiğine baktığımızda da aslında kadınların ev içinde yaptığı faaliyetlerin ve küçük işte bu kendi hesabına çalışma dediğimiz şeyler var ya, o tür biçimlerde desteklenmesi anlamına geliyor. Bu tür desteklerse diğer taraftan o iş gücü piyasasındaki ayrımcılığı yeniden yeniden üretiyor ve aslında bir şekilde devam ettirilmesini sağlıyor. Onun için yüksek profilli kadın girişimciliği ayrı bir konu olmakla beraber yaygın olarak desteklenen kadın girişimciliği maalesef kadınların daha çok geleneksel olarak yaptıkları işlerden gelir elde etmelerini destekleyen bir politikaya dönüştü maalesef. Son olarak da bunu belirtmiş olayım. Şimdi slaytlarınıza bakabilirsiniz. Bu konunun üzerinde zaten durmuştuk. Çok yabancı olduğunuz bir konu değil. Onun için biraz hızlıca geçtim.
Burada bitiriyorum. İki kısım oldu 8. hafta yine benim telefonumdaki sorundan dolayı. Size birinci ve ikinci kısım video olarak yükleyeceğim bunu. Kendinize iyi bakın diyorum ve hepimizin okul hayatımızı çok özlediğini biliyorum. Onu da söylemiş olayım. Hem siz hem biz gerçekten normal hayatımıza geri dönmek için can atıyoruz diyelim ama umuyorum bu salgın bir an önce geçtiğinde hepimiz yine sınıflarda buluşacağız. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.